Merhaba değerli kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programımızın bu haftaki bölümünde Allah'ın Rahman ve Rahim isminin çok üstün bir tecellisi ve müminlere büyük bir lütfu olan kutsal kitabımız, yol gösteren rehberimiz Kur'an-ı Kerim'den ve bağnazların Kur'an'ı haşa yeterli görmemelerinden bahsedeceğiz inşallah. Sevgili Üstadımız, Büyük İslam Alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bir sözüyle başlamak istiyorum inşallah. Şöyle diyor Üstadımız: Kur'an'a hakim, şuurlu insanlara imamdır. Cin ve insan topluluğuna mürşittir. Ehli kemale rehberdir. Ehli hakikate öğretmendir. Üstadımızın da belirttiği gibi Kur'an, Allah'ın salih kulları için indirdiği bir imam, bir mürşit, bir doğruluk rehberi, tüm insanlığa çok büyük bir lütfu ve rahmetinin bir tecellisidir. Allah'ın beğendiği ahlakı ve dinimizi öğrenebileceğimiz ana kaynak Kur'an'dır. Kur'an, tüm kainatı yoktan var eden, her şeyin en doğrusunu bilen, sonsuz rahmet sahibi olan Rabbimizin sözüdür. Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan bir rahmet olduğu birçok ayette bildirilmiştir. Bu ayetlerden birkaçını okumak istiyorum inşallah. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Bu Kur'an, Rahman ve Rahim'den indirilmiştir. Bilen bir kavim için ayetleri çeşitli biçimlerde birer birer fasıllar halinde açıklanmış Arapça Kur'an veya okunan kitaptır. Biz kitabı ancak hakkında ihtilafa düştükleri şeyi onlara açıklaman ve inanan bir kavme rahmet ve hidayet olması dışında başka bir amaçla indirmedik. Biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik. Andolsun biz onlara bir kitap getirdik, iman edecek bir topluluğa bir hidayet ve bir rahmet olmak üzere bir bilgiye dayanarak onu çeşitli biçimlerde açıkladık. Allah'ın insanlara açıklayıcı kitaplar indirmesi ve hükümlerini bildirip yüce zatını tanıtması, bilmediklerini en doğru olarak kendi sözüyle ve hikmetiyle bildirmesi bizler için çok büyük bir rahmet elbette ki. Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyettiği Kur'an'ın kesin olarak kıyamete kadar korunacağını bildirmiştir. En son ilahi kitap olan Kur'an'ın Allah'ın korumasında olması da yine bizler için bir rahmettir.
Kur'an, her insanın anlayabileceği sade ve anlaşılır bir üslupla eşsiz bir hikmete sahiptir. Allah Kur'an'ı insanların içinde yazılanları öğrenmelerini, okuyup anlamaları, tüm kainatı yoktan var eden Rabbimizi tanımaları, ona nasıl kulluk edeceklerini bilip sakınmaları gibi daha birçok hikmetle göndermiştir. Gerek dünya hayatı, gerekse ölümden sonraki hayat ile ilgili konular Kur'an'da en hikmetli şekilde açıklanmıştır. Allah bir ayetiyle de bizlere bu gerçeği bildirir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Andolsun size bütün durumlarınızı kapsayan, zikrinizin içinde bulunduğu bir kitap indirdik. Yine de akıllanmayacak mısınız? Allah'ın biz kitapta hiçbir şeyi noksan bırakmadık ayetiyle de bildirdiği gibi, Kur'an'da bir insanın vicdanen araştırdığı tüm soruların cevapları yer alır. Kur'an kesin doğruları içeren bir hidayet rehberidir. Her konu hakkında Allah'ın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyettiği en doğru bilgileri içerir. Bu nedenle yaşamlarında sadece Kur'an'ı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini kendilerine ölçü alan insanlar Allah'ın rahmetine ve hidayetine kavuşturulurlar. Kur'an'ın bu özelliği de ayetlerde haber verilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şüphesiz bu Kur'an en doğru yola iletir ve salih amellerde bulunan müminlere onlar için gerçekten büyük bir ecir olduğunu müjde verir. Bu Kur'an, insanlar için basiretle, nuruyla Allah'a yönelten ayetlerdir. Kesin bilgiyle inanan bir kavim içinde bir hidayet ve bir rahmettir. Kendisine rehber olarak Kur'an'ı ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu seçen bir insanın hayatı diğer insanlardan çok farklı olur elbette. Kur'an'ı rehber edinen müminler sıkıntı, huzursuzluk, korku, endişe, ümitsizlik, karamsarlık gibi ruh hallerinden uzaktırlar. Bir zorluk karşısında paniğe kapılmaz, üzüntü duymazlar. Çünkü her anında Allah'ın ayetleri ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamaları müminler için yol göstericidir. Mümin karşılaştığı her olaya mutlaka Allah'ın hükümleriyle karşılık verir. Müminin aldığı her karar, söylediği her söz, yaptığı her iş, Kur'an ahlakını yaşadığının bir göstergesidir. Bundan dolayı da vicdanını daima temiz tutar ve bunun getirdiği manevi huzur ile yaşar. Allah'ın Kur'an ahlakını yaşayanlara rahmetinden bahşettiği bu güzel ruh hali, huzur ve neşe müminler için çok büyük nimettir inşallah. Yunus suresinde Kur'an'ın şifa olduğu şöyle bildirilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey insanlar, Rabbinizden size bir öğüt, sinelerde olana bir şifa ve müminler için bir hidayet ve rahmet geldi.
Allah Kur'an'da doğrularla yanlışları çok açık bir şekilde bildirmiştir. Bu nedenle de vicdanlarının sesini dinleyip nefislerinin bencil arzularından uzak duran, Allah'ın hükümlerini uygulamada kesin kararlı olan hidayet ehli kişiler için doğruyu bulmak çok kolaydır. Kur'an her yaşta, her eğitim seviyesinden insanın rahatlıkla anlayabileceği, öğütlerini kavrayabileceği hikmet dolu bir kitaptır. Kur'an'ın içerdiği hükümler ve ayetlerde tavsiye edilen güzel ahlak son derece açık, anlaşılır ve kolaydır. Allah'ın hidayet verdiği samimi niyetli her insan, Kur'an'da anlatılanları rahatlıkla anlayabilir ve anladıklarını tüm tavırlarına da ve düşüncelerine de en güzel şekilde yansıtabilir inşallah. Bu da Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerinin çok üstün bir tecellisidir. Üstad Hazretlerinin de dediği gibi Kur'an bizlere doğru yolu gösteren, hak ile batılı birbirinden ayırmamıza vesile olan apaçık belgeleri kapsayan öğretmenimizdir inşallah. Allah kendi yarattığı insanın fıtratına uygun olarak bildirdiği Kur'an ahlakıyla merhametini, şefkatini ve sonsuz rahmetini bizlere gösterir. Fıtratına uygun davranmayan, Kur'an ahlakını yaşamayan her insan maddi ve en önemlisi manevi sıkıntı içinde yaşamaktadır. Ancak sadece Allah'tan korkup sakınanlar, ona gönülden teslim olanlar, ahiret hayatını dünya hayatına tercih edenler Kur'an'dan öğüt alıp düşünürler. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Biz sana bu Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. İçi titreyerek korku duyanlara ancak öğütle hatırlatma olsun diye indirdik. Bu konu aynı zamanda Kur'an'ın önemli bir sırrıdır. Kur'an'ı anlamak için yüksek bir zekaya ya da yeteneğe sahip olmak değil, samimi bir niyete sahip olmak gereklidir. Çünkü insana her şeyi kavratacak olan Rahman olan Allah'tır. Allah samimi kullarına doğru yolları gösterir, onların Kur'an ahlakını yaşamalarını ve kurtuluşa ermelerini sağlar. Kur'an bütün insanlara gönderilmiş bir kitaptır. Ancak yalnızca Allah'tan korkan, ahiret gününe iman eden müminler için bir hidayet vesilesidir. Bu da Allah'ın iman eden kulları üzerindeki şefkatinin bir delili inşallah.
Rabbimiz ayetinde Kur'an'ı şeytandan Allah'ım sana sığınırım, her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdiğini bildirmiştir. Bir diğer ayetinde ise şeytandan Allah'ım sana sığınırım, iman edenleri sağlamlaştırmak, Müslümanlara bir müjde ve hidayet olmak üzere indirdiğini haber vermiştir. Ayetlerde de bildirildiği gibi Kur'an tüm insanlık alemi için bir öğüt, sakınan ve muhlis olan Müslümanlar için de bir hidayet rehberidir. İçerdiği üstün hikmet, geçmişten ve gelecekten verdiği gerçek bilgiler, insanlardaki gafleti ve alışkanlık perdesini kaldıran uslubu ile benzersiz bir kitaptır. Ve Kur'an'ın bu etkisi vahyedildiği günden kıyamete kadar yaratılmış ve yaratılacak olan tüm insanlar için geçerlidir. İman sahibi bir insan her durumda ve karşılaştığı her olayda Kur'an'ın hükümlerinin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarının rehberliğinde karar verir. Kur'an, Furkan özelliğiyle müminin doğruyu yanlıştan ayırmasına ve en hayırlı kararı vermesine vesile olur. İman eden bir insan Kur'an ahlakı ile cahiliye hayatı arasında orta bir yol aramaya çalışmaz. Kesin ve emin olarak sadece Kur'an'a, yani en doğru olana uyar. Kur'an'ın Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının bir tecellisi, müminlere olan sonsuz şefkatinin bir delili olduğunu bilir. Allah müminlere Kur'an ahlakına sımsıkı tutunmalarını, çünkü doğru yolun bu olduğunu bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şu halde sana vahyedilene sımsıkı tutun. Çünkü sen dosdoğru bir yol üzerindesin ve şüphesiz o Kur'an senin ve kavmin için gerçekten bir zikirdir. Siz ondan sorulacaksınız. Allah Kur'an'da helal ve haramları çok açık bir şekilde bildirmiştir. Helal dairesi çok geniştir. Din kolaydır. Müslümanlar Allah'ın bildirdiği sınırlar içinde alabildiğine özgür yaşarlar. Mesela Müslümanlar domuz eti yemenin haram olduğu gerçeğini şeytandan Allah'ım sana sığınırım. O size ölüyü, leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilmiş olan hayvanı kesin olarak haram kıldı ayetiyle öğrenmişlerdir. Kesin olarak haram kıldı hükmünde bir Müslümanın tereddüte düşeceği, yorumlara ve tefsirlere göre çıkarımlar yapacağı, ikilemde kalacağı hiçbir şey yoktur. Bir başka örnek ise faiz örneğidir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Ayetiyle faiz açık ve kesin olarak Müslümanlara yasaklanmıştır. Bu ayete rağmen hiç kimse bu konuyu tartışmaya açamaz, faiz alışverişten farksızdır çıkarımını yapamaz. Dolayısıyla müminler haramları bir kısım tefsircilerin kendi zannı galipleriyle yaptıkları çıkarımlardan, ayetlere ekledikleri parantez içi yorumlardan veya mevzu hadislerden değil, doğrudan ayetin kendisinden öğrenirler inşallah.
Kimi tefsirciler kendilerince bazı hükümler koyan mezhep imamlarının etkisinde kalarak ayetlere parantez içinde eklemeler yapmışlardır. Bazı bağnazların kendi zanlarınca haram olduğunu iddia ettiği bir takım konuları da Kur'an'da göremeyiz. Oysa Allah bir şeyi haram kılmışsa kuşkusuz ki böylesine önemli bir konuyu tüm detayları ve tüm açıklığı ile Kur'an'da belirtirdi. Dolayısıyla biz bazılarının kendi yorumlarına ya da bağnaz düşüncelerine göre değil, Kur'an'a bakmalıyız. Bunun için de Kur'an'ı iyi öğrenmeliyiz ve iyi bilmeliyiz inşallah. Rabbimiz şeytandan Allah'ım sana sığınırım, Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez ayetiyle dinimizin kolay olduğunu bizlere bildirmiştir. Bağnazlar için ise din ne kadar zorsa o kadar makbuldür. Zorlaştırmak için de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerden gerçek dışı örnekler verirler. Kendi uydurdukları bu batıl sisteme uymayanları dinsiz olarak nitelendirirler. Öte yandan oluşturdukları bu batıl sisteme kendileri de uymazlar. Bildiğiniz gibi bağnazlık Allah'ın gönderdiği dini değil, atalarından öğrendiği müşrikliği ve batıl hükümleri yaşamak üzere kurulu bir sistemdir. Bağnazların en önemli özelliklerinden biri de haşa peygamberleri beğenmemeleri, dinin kolay olmasına inanmamaları, Allah'ın haram kıldıkları dışında haramlar belirlemeleridir. Bir ayette müşriklerin bu özelliği şöyle bildirilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla şuna helal, buna haram demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa ermezler. Değerli kardeşlerim, bağnaz sistemin içinden çıkmanın tek yolu Kur'an'a tam tabi olmaktır. Kur'an'a tam uyan kurtuluş bulur. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Allah'ın dini kolaydır. Allah kulları için zorluk ve zulüm sistemi dilemez. Bununla ilgili bir ayet okumak istiyorum. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah adına gerektiği gibi mücadele edin. O sizleri seçmiş ve din konusunda size bir güçlük yüklememiştir. Atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi. O Allah bundan daha önce de bunda Kur'an'da da sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi. Elçi sizin üzerinize şahit olsun, siz de insanlar üzerine şahitler olasınız diye. Artık dosdoğru namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sarılın. Sizin Mevlanız O'dur. İşte ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcı. Kardeşlerim, bugün de programımızın sonuna geldik. Güzel, huzurlu, barış dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Allah'ın sevgisi, rızası ve rahmeti bizlerle olsun. Haftaya görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.